Vallahi yüreğin temizmiş ana. Sabah sordum pastaneciye, dedi abi daha sabah yeni çıkarmışım tazedir. Dedim ver oğlum iki tane. Al ana. Benim annem supangileye bayılır dedim. Sevdin mi? Afiyet olsun ana. Ne diyordum ana? Heh, bunlar çadırlarda kalıyor ana. Bizim eski kara keçiler gibi. Hani sen eskiden anlatıyordun ya bana. İşte böyle atları, koyun keçileri falan ganimet. Bir peynir yapıyorlar ana. Vallahi parmaklarını yersin. Al ana. Supangileni ye. Afiyet bal şeker olsun anama. Ya bu da aslında kakaolu pudiktir. Supangile diyorlar. Ana bir de bir sürü çocukları var. Yanakları pınçık pınçık. Böyle sanırsın Amasya elması. Hele bir tanesi vardı. Turkar. Ya ufacık bir çocuktu ya. Böyle bayrağı tepeye dikerken. Ama bana deseler ki ana yine gider misin? Vallahi giderim ana. Ya komutanlarımız falan çok iyidir yani. Hele bir Batur komutanımız vardır. Dünya iyisi. Sağ olsun bana da çok iyi davranıyorlar. Al ana, supangileye. Afiyet bal şeker olsun anama. Ya bütün komutanlarımız iyidir esasen. Hepsi bize iyi bakıyor yani. Burada benim rahatım iyidir esasen. Sen de iyisin inşallah burada ana. İyisin, iyisin maşallah. Bir de bizim Okan var. Sabah hani geldi sana elini öptürdüm ya. O benim çok samimi arkadaşımdır. Buddy. Bakma yani görünüşü biraz kereviz sapına benziyor ama ya muhabbeti iyidir yani. O da kırklar elden. Çok iyi çocuktur ya. Kalbi çok temizdir ya. Ana ben seni çok özlemişim.
Ana başa tacımış, her derde ilaç imiş. Bir evlat pir olsa da anaya muhtaç imiş. Ha benim güzel anam, ha benim anam.
2 saat oldu, iki. Ne yapıyorsun ya? Bir tane izin günümüz var. Neyse. Onu da paşanın şeyinde geçiriyoruz ha. Sen ayrıca nerede duydun Spankle'de? Spankle alıyorsun. Ne kadar kötü bile ya. Neydi lan o? Üniversitede yapıyorduk ya kaşık. Kime bakmıştınız?
Ne yapıyorsunuz siz?
Spangle yiyorum.
Siz Ayşe Hanım'ın oğluyla birlikte gelmişsiniz değil mi?
Hı hı, evet, Ayşe Hanım'la birlikte değilim, oğluyla birlikteyim. Birlikte değilim, henüz değilim yani. Onunlaydım.
O arka kapıdan çıktı. Sizi soruyordu galiba. Bir bakın isterseniz.
Arar o, arasın. <laughs> Teşekkür ederim. Ben de kaşıkla şey yapıyordum. Yani üniversitede deney falan yapıyorduk ya işte.
Arkadaşınız sizi bekliyor. Size iyi günler. Burnunuz.
Sizin burnunuz, gözleriniz <laughs> çok güzel.
Burnunuzda leke var. Çikolata gibi.
Ha, burnumda leke var. Muhakkak vardır. Şık kafam be. Yaşar!
Ya neredesin kardeşim sen ya? Ya ben karargaha geç kalmamak için anacığımla ettiğim sohbeti erken bırakıyorum. Sen 30 saattir beni bekletiyorsun ya. İş midir yani bu Okan?
Bana niye bağırıyorsun? Geldim işte, yürü.
Bana bak lan. Sen bir iş mi karıştırdın?
Hayır.
Nasıl hayır? Sen kesin bir iş karıştırdın. Bak bakayım bana. Kesin bir iş karıştırdın ha. Yumurta çalmış çocuk gibi bakıyorsun yüzüme. Ne yaptın lan söyle.
Yok bir şey, yürü ya.
Ya nasıl yok bir şey oğlum? Söyle lan ne karıştırdın?
Senin o bayat Spanglen yüzünden. İşte Spanglen yüzünden
Ne olmuş Spangli'ye?
Yok bir şey olmamış, yürü.
Ya Supangle'nin ne suçu vardır? Nimete niye laf ediyorsun? Ama sen iş karıştırmışsın. Şuna bak lan. Kulakları kıpkırmızı olmuş. Japon balığı gibi. Söyle lan. Ne iş karıştırdın?
Yok bir şey.
Nasıl yok bir şey?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.